Amcaoğullarım deyince akan sular durur derdi hep.
Kan Çiçekleri dizi analizimize hepiniz hoş geldiniz. Hikayeye yeni dahil olan Akif Komiser, konağa ve Karabeylere hizmet ettiği sürece yeni karakterlere sonsuz açığız. Gözlemlediğimiz kadarıyla Akif'in Baran'a karşı sergilediği sert tutumdan hoşlanmayıp Okan kıyaslaması yapan bir kesim var. Şöyle bir durum var ki Okan'ı gözümüzde asla polis memuru olarak göremedik. İkisinin arasında iletişim Baran'ın personeliymiş algısı yaratıyordu. Bir çizgisi olması gerekiyordu. Okan'ın yoktu. Akif karakterinin ise belirli çizgileri var. Baran nasıl Kerem'le konuşurken yerine göre arkadaşı, yerine göre bir çalışanıysa Akif de aynı şekilde yerine göre bir arkadaşı, yerine göre de polis memuru olarak davranacak. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.